İlk sefer geçtiğinde yine bıraktı.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ama tekrar üzerinden geçtiğimde hiçbir şekilde bir şey kalmıyor yani.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Şimdi hızlandırılmış bir şekilde süpürme performansını hızlıca
I got no love.
Yoktu benim hani tekrar çalışacağına dair ama hala taş gibi güzel bir şekilde çekişi devam etmekte. Benim süpürge ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve sipariş bilgilerimi de buraya ekliyorum.